Egzozdan gelen o ani patlama seslerini mutlaka duymuşsunuzdur. Kimi zaman alevlerle birlikte, kimi zaman sadece tok bir sesle. Peki bu ses nereden geliyor? Gerçekten motora zarar veriyor mu? Öncelikle şunu bilmek gerekir. Motor çalışırken yakıt ve hava silindirlerde yanar. Ancak bazı durumlarda yanmamış yakıt egzoz hattına doğru ilerler. Sıcak egzoz gazıyla temas ettiğinde de bir anda tutuşur ve dışarıya patlama sesi olarak yansır. İşte bu yüzden egzozdan gelen ses aslında yanmamış yakıtın dışarıda yanmasıdır. Son yıllarda bu olaya özel olarak tasarlanan sistemler de popüler oldu. Pop Bang adı verilen egzoz yazılımları. Bu yazılım gazdan ayağınızı çektiğiniz anda motora fazladan yakıt gönderiyor. Normalde motorun kapatacağı enjeksiyon bu kez devam ediyor ve yakıt egzoz hattında patlıyor. Ardı ardına gelen patlama sesleri ve bazen de alevler çıkarıyor. Özellikle spor otomobil tutkunları için heyecan verici bir efekt. Peki bu durum zararlı mı? İşte tartışma burada başlıyor. Standart bir araçta egzozdan gelen ufak patlamalar çoğu zaman ciddi bir sorun değildir. Genellikle yazılım ayarı ya da yakıt hava karışımının küçük bir sonucudur. Ama sürekli yüksek şiddetli patlamalar, özellikle Pop Bang yazılımıyla yapılanlar zamanla egzoz hattına, katalizöre ve turbo sistemine zarar verebilir. Çünkü bu sistemler yüksek ısıya karşı dayanıklı olsa da dışarıda gerçekleşen ani yanmalar uzun vadede çatlaklara ve deformasyonlara yol açabilir. Kısacası egzozdan gelen o ses aslında küçük bir yanma gösterisi. Doğru ayarlandığında keyifli bir efekt ama abartıldığında pahalı sorunların başlangıcı olabilir. Sonuç olarak bu sesleri duymak aracın havalı bir karakter kazandığını düşündürebilir. Ama işin tekniğini bildiğinizde bunun sadece yanmamış yakıtın küçük bir patlaması olduğunu bilirsiniz. Yani kulağa eğlenceli gelse de her şey dozunda güzel.